Gecenin geç saati. Bugün burada gene tarihi bir maça daha tanıklık ettik. Galatasaray yabancı takımlara karşı kurucu başkanımızın koyduğu hedef doğrultusunda, Ali Sami Yen'in verdiği hedef doğrultusunda bugün bir İngiliz takımını müthiş bir oyun ve istatistik rekorları kırarak yendi. Bunun gururunu yaşıyoruz. Bu başarıyı bize yaşatan, bu geceyi Türk futboluna yaşatan teknik ekibimize, futbolcularımıza, tüm çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir gururla izledik maçı. Türkiye Ligi'nde olduğu gibi Avrupa Ligi'nde de biz rekorları kıra kıra yolumuza devam ediyoruz. Bugün herhalde tüm futbol severler, İngiltere'dekiler dahil, çok büyük keyifle bir maç izlemişlerdir. Ve Galatasaray'ın gücüne hepsi bu gece bir kez daha tanıklık etmişlerdir. Biz bu kupaya başlarken bir hedef koymuştuk. Final oynamak istiyorduk. İlk hedefimiz de ilk 8'e girmekti. Bu yolda da emin adımlarla ilerliyoruz.
Evet, Selam. Dün bir açıklamalar zinciri vardı. Sayın Acun Ilıcalı ile aranızdaki geçen konuşma neydi? Ve sizin de attığınız bir tweet var. Acun Bey'in attığı bir tweet var. Neyi anlatmak istediniz tam anlamıyla?
Şimdi aslında böyle güzel bir gecede bu konuya girmek istemezdim ama çok da üzerinde polemik yapıldığı için bir takım şeyleri ben de anlatmak istiyorum. Öncelikle bu hafta Türk takımları için başarılı geçsin. Başarı dileklerimizi iletelim. İki tane Türk takımı şu anda maçlarının ilk yarısını tamamladılar. Onlara da başarılar diliyorum. Dün Beşiktaş kazandı, onu tebrik ediyorum. Umarım bu gecenin sonunda bu hafta tüm Türk takımları galibiyetle ülkemize dönerler. Evet, bir açıklama olmuştu bizim tarafımızdan uzun senelerdir yapılan. Biz hakem hatalarına rağmen 2 yıldır şampiyon oluyoruz. En büyük hakem hataları aleyhimize yapıldı. Buna rağmen bir algı yaratılmaya çalışılıyordu. Bu algının doğru olmadığını, bir hakem, tarafsız bir hakem heyetinin kurularak bunların incelenmesinde bunun çok rahat görülebileceğini belirtiyorduk. Son bununla ilgili açıklamamızdan sonra bir diyalog çağrısı geldi Fenerbahçe Kulübü'nden. Bu çağrıya cevap olarak da ben kendisini aradım. Telefonla aradım. Aramızdaki tüm diyalog 4-5 tane telefon konuşmasından ve birkaç tane yazışmadan ibaret. Bugün kulübümüze saat 15.40 gibi bir belge gönderildi. Bizim aramızdaki kayıtların ve mesajların Paylaşılmasına izin vermemizi istiyorlardı ve bize 4.30'a kadar süre tanımışlardı bu gönderdik mi?
Ne kaydı bu?
Efendim?
Ne kaydı bu?
İkimizin arasındaki mesajlaşma ve konuşma kayıtlarının açıklanmasıyla ilgili bir talepte bulunmuşlar. Sadece 40 dakikalık bir süre tanımışlar. Şunu belirtmek istiyorum ki evet, bizim aramızda bir takım konuşmalar oldu. İşte hakem isimleri konuşuldu. Bunun milli arada yapılabilirliği konuşuldu. Bunlar üzerinde hakem konusunda bir şekilde ortak bir görüş oluştu. Ancak aramızda bir kesin anlaşma olmadı. Böyle bir anlaşma olsaydı zaten bunun duyurusu iki tarafın ortak açıklamasıyla yapılırdı. Böyle bir ortak açıklama olmadı. Hiçbir bilgimiz olmadan kendileri tarafından bu süreç bir paylaşımda, sosyal medya paylaşımla duyuruldu. Daha henüz konuşacak çok şey varken nasıl yapılacağıyla ilgili. Ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Biz bir terazi kurmaya ve bir takım şeyleri adilce ölçmeye çalışıyorduk. Ancak bu terazi onlar tarafından devrildi. Bu saatten sonra biz gene aynı iddiadayız. Ancak bu iddiayı yapabilmemiz için karşımızda güvenilir ve ciddi bir muhatap olması gerekir. Bir her defasında iyi niyetle bu çabalarımızı gösterdiğimizde hep hayal kırıklığına uğradık. Bu sefer de böyle oldu. Ben bundan dolayı tüm Galatasaray camiasından özür diliyorum. Onları böyle bir konuyla muhatap edip zamanlarını hem de böyle önemli bir maç öncesi zamanlarını bununla harcamalarına sebep olduğum için, yanlış bir diyaloğa girdiğim için tüm camiadan özür diliyorum.
Osimhen'in bonservisini alacak mısınız? Osimhen de şu an bir açıklama yaptı. Burada mutlu olduğunu dile getirdi. Kulüpler arasında görüşmeler olur mu bilemiyorum ama dedi.
Yani
Osimhen'in bonservisini Galatasaray Kulübü almak istiyor.
şimdi bir kere Osimhen'in burada olmasından tüm Galatasaraylıların, tüm futbol severlerin keyifle, gururla izlemeleri gerekiyor. Ben anlamadığım bir konu var. Osimhen buraya geldiğinden beri sürekli sözleşmesi tabii. Önce Ocak'ta gider mi tartışmaları vardı. Gideceğine yönelik iddialar vardı. Şimdi alınacak mı iddialar var. Osimhen dünyadaki çok önemli oyunculardan biri. Bir fırsat transferi oldu ve onun da Galatasaray'da oynama isteğiyle bugün aramızda bir yıllık kiralık olarak oynuyor. Elbette ki herkes Osimhen'in alınmasını ister ama unutulmaması gereken bir şey, çok ciddi bir bütçesi olan, çok ciddi talipleri olan bir oyuncu bu. Bunu böyle alırız, şunu yaparız diye bugün konuşmanın hiçbir anlamı yok. Osimhen Haziran'a kadar bizimle, önümüzde uzun bir süreç var.
Elbette ki tekrar fırsatları zorlarız ama bugünden Osimhen'i alacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız gibi bir takım iddiaları konuşmanın yeri değil. Vakti zamanı geldiğinde, şartlar oluştuğunda elbette ki tüm Galatasaraylılar gibi bizler de böyle büyük bir oyuncunun bizimle birlikte devam etmesi için elimizden gelen gayreti gösteririz.
Mustafa abi.
İbrahim Bey, öncelikle tebrikler. Şuradan başlamak istiyorum. Young Boys maçından sonra siz burada yine kameraların karşısına geçmiştiniz ve yani zor bir ortam var, zor bir geceydi o gün ve o gün o zaman hani Avrupa Ligi'nde final hedefini o ortamdayken, o psikolojideyken yüksek sesle ifade etmiştiniz ve bugün turnuvanın favorilerinden birini net bir şekilde yendiniz. Bu sezonun kalanı için ne ifade ediyor? Bunu sormak istiyorum. Bir de daha demin bahsettiğiniz konuyla ilgili size bu görüşmeleri paylaşma teklifi geldikten sonra herhangi bir cevabınız oldu mu veya
Yok, ay bir cevap vermedim buna. Zaten süre yoktu. Öyle bir kısıtlı süredeydi. Evet, burada aynen bu tabloların önünde yine sizlere karşı zor bir gecede büyük bir hayal kırıklığı yaşadığımız Young Boys maçından sonra bizim için Şampiyonlar Ligi'nin kapandığını ama yeni formatıyla UEFA Avrupa Ligi'nde final hedefiyle yolumuza devam edeceğimizi söylemiştim. Allah'a şükürler olsun ki bugün bunun sinyallerini de sahada veren güçlü bir takımımız var. Biz transferleri tamamladığımız zaman takımımızın gücünün nasıl bir seviyeye ulaştığını aslında tahmin edebiliyorduk. Bugün bu tahminlerimizin büyük oranda tuttuğunu, çok güçlü ve istekli bir takıma sahip olduğumuzu, sahada izleyenlere keyif veren, maçlarda herkesi mutlu eden, tüm Galatasaraylıları mutlu eden bir takımımız var. Bu mutluluğun zirvesi de elbette ki Bilbao'daki final. Umarım Allah bize bu fırsatı verir. Uzun bir aradan sonra, 25 yıl sonra tekrar Türkiye'ye futbolda bir Avrupa Kupası'nı Galatasaray getirmiş olur.
Ercan Bey.
Başkanım, öncelikle tebrikler. Müthiş bir oyun, müthiş bir galibiyet. Ben Acun Bey'in aranızdaki olan konuşmalarını bir anda alelacele sosyal medyada paylaşmasını neye bağladığınızı merak ediyorum.
Yani ben bilmiyorum ama tahminim biraz önce söylediğim gibi böyle bir terazi kuruluyordu. Herhalde kurulmaması için bir çaba olarak görüyorum ben. Bu konuda da çok daha fazla konuşmak istemiyorum. Benim için bu konu burada bitmiştir. Biraz önce camiadan da özür diledim. Artık bu konularla muhatap değilim.
Son sorumuz olsun.
Başkanım muhatap benim dediniz ama hani tekrar görüşelim dendiğinde o güven hangi durumlarda sağlanır tekrar? Böyle bir ihtimal olur mu?
Zor. Bunu artık başka bir şekilde yapmak lazım. Ama Galatasaray, şunu net söyleyelim. Yapı diyorlar, şunu diyorlar. Avrupa Ligi'nde Galatasaray 4 maç oynamış. Bu 4 maç sonunda en çok şut atan takım, en çok pozisyona giren takım, en çok üst üste 8 net pozisyondan daha fazla gol pozisyonuna giren 3 maçta bir sezonda tek takım Avrupa Ligi kurulduğundan beri. Türkiye Ligi'ndeki aldığımız sonuçlar, istatistiklerimiz, orada da en çok galip geleniz, en çok gol atanız, en çok gol pozisyonuna gireniz. Bugün bir İngiliz takımına karşı 28 şut atmışız. Ceza sahasında 40 kere topla buluşmuşuz. Bunlar yapılarla, şunlarla, bunlarla olacak şeyler değil. Burada çalışacaksınız, emek vereceksiniz. 11 ay hocamız, teknik heyetimiz, scout ekibimiz çalışıyor. Belki hayatlarında sadece 4 hafta tatil yapabiliyorlar. Bu emeğe saygı duymak lazım. Bugün Galatasaray nasıl emek vererek bir takım kurduğunu ve bu takımı nasıl iyi antrene ederek, iyi oyuncuları bir araya getirip güzel futbol oynatarak taraftarını mutlu edeceğinin en büyük kanıtını sahada gösterdi. Onun için her şey sahada net olarak görünüyor. Kim nasıl oynuyor, ne kadar gol pozisyonuna gidiyor, ne kadar gol atıyor. Bunları artık böyle en somut şey bu. Hani somut, somut deniyor ya, somut olan istatistikler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.